Ee, öncelikle merhabalar, size projemizden bahsedeyim. Projemizin konusu edebiyat ürünlerinde su ve kuraklık. Ee, biliyoruz ki edebiyatımızda su kendine çok önemli bir yer tutmakta. Ee, özellikle destan geleneğinden itibaren mitolojik bir öge olarak, bir motif olarak kullanılmakta. Ancak biz projemizde daha çok e, suyun motif olarak kullanılmasının yanı sıra e, günümüzde yaşanabilecek su krizine karşı bir vurgu yapmak istedik aslında projemizle birlikte. Araştırmamızı yaparken bazı sorulardan yararlandık. E, bu sorularımız e, insanlık su kriziyle karşılaştığında ne gibi tepkiler veriyor? Daha önceki milletler nasıl tepkiler vermiş? Su insanlık için tam olarak ne kadar önemli gibi sorulardan yola çıkarak araştırmamızı gerçekleştirdik. E, bu projedeki e, hipotezimiz ise şu şekilde. Biz edebiyat ürünlerini kullanarak insanlarda bir su farkındalığı yaratabileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü insanlara istatistik, istatistik göstermektense e, duygularla yaklaşarak onları e, su konusunda daha da bilinçlendirebileceğimizi düşünüyoruz.
Ee, biz projemiz için bu konu hakkındaki yazılı kaynakları kullandık. Uygulanan prosedürlerimizden de bahsetmek gerekirse gerekli olan verileri elde etmek için nitel araştırma tekniklerinden olan doküman incelemesini kullandık. Elde ettiğimiz verileri çözümlenmesinde ise içerik analiz tekniğini kullandık. Daha sonra elde ettiğimiz veriler olan sözlü edebiyat ürünlerini eleştiri olan destanlar başta olmak üzere devamında Orhun abideleri, Dede Korkut hikayeleri ve halk hikayeleri olmak üzere sıraladık. Daha sonra bu metinleri tek tek okuyup içlerinden su ve kuraklık kavramlarını analiz ettik ve bulgularımızı sizlere sunduk.
Yaptığımız analiz ve araştırmaların ardından bazı sonuçlara vardık. Su, kişisel, sosyal ve toplumsal yaşamın devamlılığı için en önemli etkendir. Su sadece bizim yaşamımız için değil, tüm ekosistemin, canlı cansız tüm doğal döngülerin de sürdürülebilirlik içerisinde devam edebilmesi için de en önemli etken konumunda. Ee, biz bu varlığı koruyabilmek için her, özellikle her geçen gün e, varlığını hissetmeye, daha derin etkilerini hissetmeye devam ettiğimiz e, susuzluk ve kuraklık problemlerinin üzerine eğildik. Ve susuzluk ve kuraklık gibi problemleri e, insanların bu konuda bilinçlendirilmesini sağlamak adına e, sadece istatistikler, veriler ve yüzdeler kullanmak yerine daha farklı bir metot uygulayarak insanların dikkatini çekmek istedik. E, bunun için e, su okuryazarlığı oluşturmak toplumda daha net bir farkındalık yaratacağını düşündük su okuryazarlığı oluşturmanın. E, bunun için tüm metinler içerisinden suyla alakalı olan kısımların alınması ve bu konuyla alakalı e, toplumda psikolojik, sosyal ve kişisel anlamda nasıl bir tahribata susuzluğun e, ortaya koyabileceğini göstermek istedik sizlere. E, tabii bundan önceki edebi metinlerde bu şekilde bir tahribatla alakalı incelemelerde bulunmamızın yanı sıra bundan sonra yazacak edebi metinlerde de nasıl gelişmeler kaydedilebilir, bununla alakalı da bazı önerilerimiz var.
Bizim bu projemizdeki öneri ve beklentilerimizi ise şu şekilde söyleyebiliriz. Bundan sonraki yazacak olan edebi metinlerde su ve kuraklık vurgusu da daha çok yapılıp insanları bilinçlendirirsek bu bizim için daha çevreci bir edebiyat oluşturmamıza katkı sağlar.
Yine aynı şekilde eğitimin küçük yaşlarda başladığını düşünürsek de çocuklar için bu konu hakkındaki resimli hikayelerden yararlanabiliriz. Yine aynı şekilde bu konu hakkında şiirler de yazılabilir. Ve son olarak da edebiyatın gücünden faydalanarak ders kitaplarında bu konu hakkında yeni üniteler oluşturup e, insanlarda su okuryazarlığı oluşturulmalıdır ve bunun farkındalığı insanlara kazandırılmalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.